Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Tolga Akagün. Bu görselin biyoistatistiğin ikinci bölümün üçüncü kısmını oluşturmaktadır. Bu bölümde birim, vasıf, şık kavramları üzerinde durup verinin ölçüm düzeyi hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Önceki bölümlerde olduğu gibi bu bölümde kısa metrajlarla, kısa aralıklarla bilgileri sizlere vermeye çalışacağım. Bireylerin çocuk sayısı, yaşı, binaların kat sayısı süreksiz vasfa örnek olarak verilebilir. Şıkları birbirine sonsuz derecede yaklaşan, başka bir deyişle iki değer arasında sonsuz değer alabilen vasıflara ise sürekli vasıf denmektedir. Evet. Ağırlık ve boy vasıfları sürekli vasfa örnek olarak verilebilir. Aynı şekilde vasıflar şıklarının belirli bir sıra izleyip izlememelerine göre sıralı ya da sırasız vasıf şeklinde karşımıza çıkar ve buna göre bizler de bunları sınıflandırıyoruz. Örneğin yaş, eğitim gibi vasıfların şıkları belirli bir sıra izlemekte olup bu tür vasıflara sıralı vasıf denilmektedir. Şıkları belirli bir sıra izlemeyen vasıflara ise sırasız vasıf denilmektedir. Sırasız vasıflara örnek olarak meslek, doğum yeri, cinsiyet, göz rengi gibi unsurlar, vasıflar verilebilir. Burada bir öncelik, sonralık sıralaması da bulunmaktadır. Dolayısıyla bu tür vasıflarda şıkları sıralamak mümkün değildir. Vasıflar şık sayılarına göre de sınıflandırılmaktadır. Biraz önce de söylediğim gibi mümkün olduğunca görselleri kısaltıyorum. Bu görselimizin de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dersimizin ikinci bölümünün üçüncü kısmını bitirmiş bulunuyoruz. Herkese hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.